Evet öğretmenlerim, tekrar merhaba. En son ne dedim hatırlarsanız tartışma tekniklerinin diğerleriyle görüşmek üzere demiştim. Şöyle bir beş tane daha tartışma tekniğimiz kaldı. Onlara da bakalım. Kısa hap ve özet bilgilerle sürecimizi devam ettirelim arkadaşlarım. Şimdi sınavda en çok birbirine karıştırabileceğiniz üç tartışma tekniğine bakalım arkadaşlar ama şöyle söyleyeyim, aslında karıştıracağınız bir durum yok. Hepsinin uygulama, şek-, uygulama şekilleri birbirinden farklı. Benziyor mu? Evet benziyor ama uygulandıkları şekiller farklı. Bu şekilleri aklında tuttuğun anda sınavda soru kaçmayacak, dikkat et. Bak ne demek istiyorum. Panel dediğimiz bu tartışma tekniğinde arkadaşlarım şunu unutmayacaksınız. Bir grup, bir grup uzman olacak bir konuyla ilgili bize açıklama yapması gereken bu uzman grubun karşısında da arkadaşlarım kimler olacak? O e, uzmanların pane, da panelistlerin yapacağı uygulamayı seyreden izleyiciler olacak arkadaşlarım. Mantık nasıl ilerleyecek peki? Bir grup uzman arkadaşlarım bir konuda, bakın bu önemli bir detay. Bir konuda arkadaşlarım detaylı, detaylı ve ayrıntılı bilgi aktaracak. Önce izleyicilere, bakın şöyle diyelim, birinci aşama, önce uzman grup bir konuda detaylı, ayrıntılı, bilimsel bilgiler aktaracaklar arkadaşlarım, bilgi aktaracaklar. Bilgi aktarımı tamamlandıktan sonra ikinci aşamada da dikkat edin arkadaşlarım, izleyicilerden gelen sorulara sorular soracak ve uzmanlar bu sorulara ne yapacak arkadaşlarım? Cevap verecek. Yani ana koreografisinde mantık ne? Önce bir grup uzman bir konuda detaylı ve ayrıntılı bir şekilde bir sunum yapacak. Sunumu tamamladıktan sonra izleyicilerden gelen soruları cevaplamış olacaklar arkadaşlarım. İşte panelin temel mantığı bu. Ne olur unutma, uzmanlar gelsin, panelistler bir konuşma yapsın. Konuşmanın devamında da seyirciler, izleyiciler soru sorsun arkadaşlarım. Şimdi dikkat edin. Forum uygulamasında nasıl bir mantık var peki Gazi öğretmenim derseniz, forumda yine arkadaşlarım benim elimde bir grup uzman olacak. Bir grup uzman olacak ve bu uzman grubun karşısında izleyiciler olacak arkadaşlarım. Ve dikkat ediyorsunuz. Forumdaki panelden tek farklı nokta, forumda uzman grubun o konuyla ilgili ayrıntılı bir bilgi aktarımı, bir sunumu yoktur arkadaşlarım. Forumda direkt, bakın dikkat edin, bu önemli. İzleyiciler arkadaşlarım ne yapacak? İzleyiciler gelen uzman gruba sorular soracak. Soru soracak. Uzman grupsa gelen bu sorulara ne verecek arkadaşlarım? Cevap verecek.
Yani şunu unutmayacaksınız. Forumun panelden farkı, forumun panelden farkı, panelde uzman grup konuyla ilgili detaylı bir bilgi aktarımı, ayrıntılı bir bilgi sunumu yapıyor. Ardından izleyiciler soru soruyor ama forumda direkt izleyiciler soru soruyor. Uzman grubun cevap vermesini sağlıyoruz. Haberiniz olsun arkadaşlarım. İkisi arasındaki temel farklılık bu. Ne olur bunu unutma. Sınavda hiçbir soruyu kaçırmayacaksın öğretmenim. Geldim açık oturum tekniğimize. Açık oturum tekniğimizde de arkadaşlarım mantık şu. Yine benim elimde bir grup arkadaşlarım tartışmacı olacak. Bunlar uzman da olabilir, uzman olmayabilir. Fark etmez öğretmenlerim. Bir grup tartı, bir grup tartışmacı arkadaşlarım bir konuda arkadaşlarım kendi aralarında, bir grup tartışmacı kendi aralarında o bir konuda tartışma yapacaklar arkadaşlarım. Şöyle diyelim, kendi aralarında bir tartışma yapacaklar. Ama şimdi sıkı durun canlarım benim. Açık oturumda bir grup tartışmacı bir konuyu kendi aralarında tartışıyorlar ama nasıl bir konuyu? İşte cevap burada bitecek arkadaşlarım. Açık oturumda dikkat ediyorsunuz. Öğrenciler ya da işte o tartışmacı grup arkadaşlarım güncel bir konu ya da güncel bir sorunu kendi aralarında tartışıyorlarsa işte buna ne diyoruz arkadaşlarım? Biz açık oturum diyoruz. Haberiniz olsun. Yani bir grup tartışmacı güncel bir sorunu kendi aralarında tartışıyorlarsa buna da ne diyeceğiz öğretmenlerim? Dikkat edin, açık oturum diyeceğiz. İşte bakın, farkındaysanız benziyor noktaları olan şey forumdaki şu durum arkadaşlarım. Panelle forumu ayırdıktan sonra zaten açık oturumun kendine özgü bir uygulama şekli var farkındaysanız arkadaşlarım. Sınavda nasıl gelirse ne diyeceğinizin temel ayrıntılarını vermiş oldum. Şimdi sınav komisyonunun son yıllarda çok, sormayı çok sevdiği tekniklerden bir tanesi olan zıt panel tekniğine şöyle bir bakalım istiyorum sizlerle. Zıt panel tekniği öğrenilenlerin arkadaşlarım pekiştirilmesi amacıyla kullanılan bir tekniktir. Öğrenilenleri amacımız pekiştirmektir kurban olduklarım. Peki nasıl bir yol haritası izleyeceğiz? Öğretmen bir konuyu bitirdikten sonra sınıfı iki gruba ayıracak. Sınıfı iki gruba ayırır. Yani ne demek istiyorum? Bakın dikkat edin. Sınıfı iki gruba ayıracak. Sınıf bu. Şöyle düşünün. Farz edin ki on altı kişilik bir sınıfımız olsun arkadaşlarım. on altı kişilik. Öğretmen ne yapacak? Bu sınıfı ikiye ayıracak arkadaşlarım. sekiz birinci grup, diğer sekiz ikinci grup öğrenci oluşturacak. Ve dikkat edin, bir grup öğrenci öğrenilen o konuyla ilgili arkadaşlarım diğer gruba soru soracak.
Diğer grupsa sorulan bu soruları arkadaşlarım ne verecek öğretmenlerim? Dikkat edin, cevap verecek. Aman bu detay ve ayrıntıyı unutmayın. Sınıfı iki gruba ayırıp birinci grubun soru sorup ikinci grubun cevap vermesini sağlatıp böylelikle öğrenilen bir konunun pekiştirilmesini de sağlıyorsak güzel kardeşlerim, buradaki temel ayrıntı ne olmalı? Zıt panel olmalı. Ve şöyle bir durumda yaratabiliyorsunuz. Bir süre sonra soru soran grupla cevap veren grubu yer değiştirip cevaplayanların soran, soranların cevaplayan pozisyonuna geçip böyle bir tartışma sürecini de bu şekilde devam ettirebiliyorsunuz arkadaşlarım. Sakın ola sakın unutmayın. Bu önemli bir detay. A, şu da karşımıza gelebilir. Bu ideal sınıf sayılarında arkadaşlarım uygulayacağımız zıt panel. Eğer ki sınıf kalabalıksa, sınıf kalabalıksa bakın zıt panelde şunu da yapabilirsiniz. Kalabalık olan o sınıftan iki tane öğrenci grubu oluşturursunuz. İki tane öğrenci grubu. Bu öğrenciler, diğer öğrenciler izleyici olur. Oluşturduğun iki küçük gruptan biri soru sorup diğer öğrenci grubu da cevap verebilir. Bu kalabalık sınıflarda tüm sınıfı zıt panel sürecine katamadığınızda uygulayabileceğiniz bir diğer versiyonu. Yani kalabalık bir sınıfta sınıftan iki öğrenci grubu seç. Birinci öğrenci grubu sorsun, ikinci öğrenci grubu cevaplasın şeklinde de uygulanabiliyor canlarım benim. Dikkatli olmanızı istiyorum. Ve geldik kolegyumla birlikte son tartışma tekniğimiz arkadaşlarım. Şimdi kolegyumun ana temel felsefesindeki ayrıntı da şudur arkadaşlarım. Öğretmen bir konu üzerinde tartışma etkinliği yapmak ister ve bu noktada iki tane grup oluşturur arkadaşlarım sınıfta. Bu gruplardan birincisine arkadaşlarım, birinci gruba öğrenci grubu diyoruz. Birinci grup öğrenci grubu. İkinci gruba ise arkadaşlarım dikkat edin ne diyoruz? İkinci gruba da uzman grup diyoruz. Şimdi kurban olduklarım burada şuna dikkat edeceksiniz. Uzman grup gerçekten bir uzman da olabilir arkadaşlarım ya da öğrenciler arasından seçilmiş bir öğrenci grubu ya, yani uzman bir öğrenci grubu da oluşturulabilir. Yani gerçekten uzmanlardan da oluşabilir, öğrencilerden de oluşabilir arkadaşlarım. Dikkat edin ve bu sistemde bir de kimler olacak otomatikman o süreci takip edecek izleyiciler olacak arkadaşlarım. Şimdi dikkat ediyorsunuz. Kolegyumda şu ayrıntı bizim için çok ama çok önemli. Öğrenci grubu arkadaşlarım, öğrenci grubu önce bir konuyla ilgili sunum yapar.
Yapmaya da bilir, hiç sorun değil arkadaşlarım. O işlenen konuyla ilgili izleyicilerin küçük bir bilgi sahibi olması için arkadaşlar sunum yapabilir. Sunumu yaptıktan sonra arkadaşlarım sıkı dur geliyor. O konuyla alakalı öğrenci grubu uzman gruba soru sorar. Uzman gruba soru sorar. Şöyle okun yönü ters çevirelim gelin. Uzman grupsa arkadaşlarım bu sorulan sorulara ne verir canlarım benim? Cevap verir. Eğer isterseniz öğrenci grubunun soruları bittikten sonra izleyicilerin de soru sormasını sağlayabilirsiniz kollegyumda. Şimdi farkındaysanız bakın zıt panelle kollegyumda birbirine benzeyen iki teknik haline geldi. Neden? İkisinde de soru cevap tekniğinin yapıldığını görüyoruz. Aradaki fark ne? Zıt panelde soruyu da soran öğrenci grubudur. Cevabı da veren öğrenci grubudur. Ama dikkat! Kollegyumda soruyu soran grup öğrenci grubudur ama cevap veren grup uzman grup olmak durumundadır. Yani şunu unutma, eğer sınavda karşına bir soru gelir de öğretmen tartışma etkinliğinin yapılabilmesi için biri öğrenci, diğeri uzman olmak üzere iki grup oluşturur sınıfta der ve devamında soru cevap yaptığını görürseniz de lütfen arkadaşlarım hiç tereddütsüz kollegyumu bulun, işaretleyin istiyorum arkadaşlarım. İşte bakın kafamızı çok allak bullak eden ya bu neydi ya bu neydi ya diyebileceğimiz arkadaşlarım dikkat edin. Tartışma tekniklerini şöyle bir derli toplu anlatmış oldum. Dün epey bir hepsine bakmıştık arkadaşlar. Bugün de panel, forum, açık oturum, zıt panel ve kollegyumla açıkçası sınavda gelecek soruları bu başlıklardan bekliyorum. Ee, hani içimden gönlümden geçen o ama tabii münazara ve görüş geliştirmeden de sempozyumdan da sorularla karşılaşabiliriz. Hepsini şöyle ana hatlarıyla vermiş oldum arkadaşlarım. Artık tek bir ünite kaldı tekrarda, o da öğretim teknikleri olacak. Öğretim teknikleri ünitesinde görüşmek üzere öğretmenlerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.